Arkadaşlar, evet, sizlerle bugün Stardew Valley oynuyoruz. Şimdi size bugün muhteşem bir hile göstereceğim arkadaşlar. Ama bu hileyi e, yapmak için öncelikle hayvan almanız gerekiyor. Kedi mi? Kedi mi getirdi? Evet, kedi getiriyor. Çiftliğinize girişin orada oturuyordu sanırım, başı boş bir kedi zavallıcık. Alacağım bu kediyi ya. Evet. Miso olsun. Aldım. Ee, yarın çiçek dansı varmış. Ben e, ahır yaptım. Ay, ahır yaptım da siz e, kümesle yapabilirsiniz. Hangi hayvan alırsanız alın oluyor. Göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Öf, tamam ya. Yanlış geldim. Alttan gitmem gerekiyordu. E, bu arada bu ağaçları tam kesemedim. Ama daha keseceğim. Gidelim. Ha, burada bir şey varmış. Tarih öncesi kürek kemiği. Saat dokuz olana kadar bekleyeceğiz demek ki. Bari bize çalılıklardan meyve arayalım o zamana kadar. At boş ya. Bunu da at. Bu hileyi gösterdikten sonra size başka bir e, gizemli bir yer göstereceğim arkadaşlar. sekiz yirmi oldu saat. Böyle biraz ben de burada balık tutmaya çalışayım. sekiz elli oldu saat. Bari bu balığı da alalım sonra gideriz. Tabi alabilirsek. Alamadık.
Lanet olsun, gitmiş. Gelir mi acaba? Neyse o gel o gelene kadar ben de size e, gizli yeri göstereyim arkadaşlar. Bir dakika. Evet, tamam. Şu yola geliyoruz arkadaşlar. Sonra sola doğru böyle bir yer açılıyor. Tekrar sol dümdüz gidiyoruz ve buranın içine girebiliyoruz arkadaşlar. Böyle geliyoruz. Burada bir şey var, görev veriyor. Pil güçlendirmiş bir kasa ne yazık. Pil getiriyorsunuz, görev veriyor arkadaşlar. İşte böyle. Şimdi size öbür hileyi göstereyim arkadaşlar. Bir dahaki bölümde bu görevleri yapacağız beraber. İnşallah Money gelmiştir. Gelmemiş. En iyisi biz bir uyuyalım. Eve gidelim. Kedimiz buradaymış.
Ee, bir televizyona göz atalım. Sosyal kraliçesi turp salatası yapmayı öğrendik. Şimdi bir ahırımıza bakalım. İlk seviye olduğu için biraz küçük arkadaşlar. Bu ne ya, boşver. Saat on olmasını bekleyeceğiz. Ya da yok ya, onları atıyorum ben. Bugünkü şölen için hazırlanıyorum. Şöleni falan takmayacağım arkadaşlar. Sadece şu anki amacım size bu hileyi göstermek. Şöleni boş ver. Bir dahaki videomda da e, nasıl evlenebiliriz onu göstereceğim ve yağmur totemini göstereceğim. Nasıl alınır onu da göstereceğim. Onları görmek için hemen kanalıma abone olup onları görebilirsiniz arkadaşlar. Videoma like atmayı unutmayın. Yağmurlu bir günmüş. Gün. Haydi ya, saat dokuz olsun da.
Şöyle biraz balık tutmaya çalışalım. E, oltamız burada. Ne oldu ya? Oltamız burada. Ya. Balık yok ya. Gele gele yosun geldi. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Atıyorum. Son kırk dakika. Yarım saat kaldı. Şöyle biraz oynayalım. Ne vardı? Şu balığı yiyeceğim. Hamsi. Tam ağzıma layık. Son on dakika kaldı. Heh. Tamamdır. Sonunda buradaymış. Hayvan al. Ben inek alacağım. Ee, tabii siz istediğiniz hayvanda yapabilirsiniz. Her hayvanda da oluyor. Şöyle. İsminde bir değişiklik yapıyoruz arkadaşlar. İsmini şöyle yazacağız. sekiz yüz bir ve beş yüz elli arasında bir rakamla bir, bir rakamı yazıyoruz arkadaşlar. Şu parantez, parantez gibi olan e, şeyin içerisinde. Ben sekiz yüz bir ile başlıyorum. Yaptık. Böyle isim verdik. Gördüğünüz gibi hediye verdi. Düğün yüzüğü verdi. Farklı farklı hediyeler veriyor. Tekrar yapalım. sekiz yüz yapalım. Böyle isimleri sekiz, sekiz yüz bir, sekiz yüz, yedi yüz doksan dokuz falan böyle giderek yapabilirsiniz. Böylece size bolca hediye gelir. Ee, yedi, sekiz yüz. Gördüğünüz gibi leke balığı geldi. Tekrar yapalım.
Em, yedi yüz doksan dokuz yapalım bu sefer. yedi yüz doksan dokuz. Yani beş yüz elli ve sekiz yüz bir arası herhangi bir rakamla oluyor. Hortlak balığı geldi. Son bir kere daha yapalım. yedi yüz doksan sekiz yapalım. Nerede? yedi yüz doksan sekiz. Harika. Gece kalamarı geldi arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kalanma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki bölüm.